Evet, önden düğmeli pat yapacağız. Tam ortayı bularak bu şekilde ütü izi yapabilirsiniz. Sonrasında şöyle e, atıyorum iki santim genişliğinde istiyorsanız patınızı e, altı santim genişliği olması lazım buranın. altı da burası on iki. Tam bu çizgiyi çizgiye denk getirerek yüzü yüzüne bakacak şekilde ve bunu biraz şöyle yukarıda tutmanız gerekiyor. Yaka burası. Burayı yukarıda tutmanız gerekiyor. Bu şekilde yerleştirip çizeceğiz. Şu şekilde dikeceğiz. Şimdi mesela üç santimlik istiyorsak bir buçuk buraya bir buçuk buraya verip dikdörtgen bir çizgi çiziyoruz. Sonra tam buradan köşelerden bir milim bile kaçmaması gerekiyor. Tam sınırdan döndükten sonra dikip geliyoruz. Diktikten sonra bu arayı bu şekilde üçgen çıtlar halinde atıp dikiyoruz. Bu şekilde katlama yaptım. Bak dikişimi tam kapatıp üstünde kalıyor. İki tarafı da aynı şekilde şu katladığın mesafe şununla eşit olacak ki bunları dikip geldiğinde iç içe sokacağım, onu göstereceğim. Şuradan çıma dikiyorsun. Şimdi bunu böyle diktik ve geldik. Şöyle bir görsel oluyor. Şimdi bizim sağ kısım üstte olduğu için hangisi üstteyse ilk önce onu katlayacağız. Katladık ve bunu da katladım. Şurada şöyle bir görüntü oluyor. Kızlar. Bakın ne kadar muntazam. Görüyor musunuz? Bunu buradan yüzeyden çıma da geçebilirsiniz. Bunu böyle tutup şu kısmı kaldırıp şuradan dikiş de geçebilirsiniz. Bakın şöyle tersine dönün bakın. Şu üçgen parçayı şuradan dikerseniz döndürdüğünüz zaman tertemiz oluyor. Patınız hazır, bitmiş oluyor.